Araç su alma problemlerinde bugün Captur'la devam ediyoruz arkadaşlar. Bagaj su alma problemleri muhakkak hasarlı araçlarda, muhakkak hani sıkıntısı yaşayan perçinlerde, klipslerde, çoğunlukla peteklerde. Hani arkadaşlar bu sıkıntıları muhakkak test yapıp test yapıldıktan sonra çözüyoruz. Öyle ezbere şuradan alır buradan alır demiyoruz. Şimdi bu aracımızın sağ arka çamurluğu değişmiş. Sağ arka çamurluğunun değiştiğini hani biliyoruz. Araç sahibi de biliyor. Şimdi bu aracın serviste yapılmış, yetkili serviste bu çamurluk değişmiş. Şimdi içine baktığım zaman içinde bakın arkadaşlar kaynaklar, içinin ne pütürü, içinin ne boyası, daha yazıları mazıları parçanın üstünde bu şekilde duruyor. Bu servisin yaptığı bir işçilik. Şimdi <clears throat> bunda klipslerden suyu vurduğumuz zaman bakın contalar hepsi açık. Buralar böyle, bakın bunlardan su alıyor. Tutmaz. Bakın bu contalar bu şekilde tutmaz. Petekler. Bak arkadaşım peteklerin hepsi bomboş. Bak boşta. Hani bu şekilde bomboş duruyor. E buradan ne yapıyor? Su vurdukça içine gider. Hani su alma problemleri. Bakın bunların ayakları. Buradan suyu vurayım. Vur oğlum suyu buradan içeri. Bak şuradan getir. Şu şekilde vur. Bak. Gördünüz mü? Bekle. Evet. Bas. Gördün mü abicim? Bu ayakların izolasyonları yapılır. Bu ayakların izolasyonları güzelce sağlamlaştırır. Bagaj su alma problemlerini engeller. Şimdi kaportacı, boyacı arkadaşlarımız ne yapıyor? Hani gelişi güzel. Ben de otoboyacısıyım. Hani bunu güzelce yerine takıyor, ayarlıyor. Tamponu güzelce yerine takıyor. Takıyor, tamam bitti. Tamam gönder gitsin. Ama bu arabanın yarın su alacağı aklının ucuna bile gelmiyor ve gelmez. Hani gelse de umursamaz. Hani ben kaportasını yaptım gönderdim. Gerisi beni ilgilendirmez gibisinden konuşur. Şimdi su ayağından alıyor. Aynı şekilde bunun ayağından alıyor. Buradaki e, tampon ayağının bu yeni alınmış, yeni takılmış hani kazadan dolayı. Bu perçinleri atıyoruz. <clears throat> Bu perçinler orijinali gibi tutmaz. Orijinalleri daha büyük, daha geniş, sağlam olur. Bakın şurada bir tane ayak var. Bakayım ev, evet bakın şu ayak. Bu ayağın içinde aynı şunun gibi düşünün. Bakın bu plastikler bozulmuş. Bu plastikler bozulduğu için burayı öpmesi lazım. Ama bu plastikler bozulduğu için ne yapıyor? Bagajın içine su alır. Klipslere bakın. Bakın bunlar çoğu arabanın stop arkasındaki klipsler. Ne yapıyor? Bak kardeşim bozulmuş. Bunun içine suyu ne yapar? İçeri alır. Su alma problemleri bunlar arkadaşlar. Bakın hepsi oynuyor. Bak. Bunlar da test edilerek çözülür. Neresinde ne kaçak var bakılır. Ona göre onarım yapılır. Onarımlar ezbere yapılmaz. Şuradan geldi, benim arabam buradan aldı diye yorum yapılmaz. Ne yapıyoruz? Güzelce testini yapıyoruz. Ondan sonra suyun alması. Bak şuraya tut oğlum suyu. Bak. Gördün mü abicim? Su çıkıyor. Nereden çıkıyor? Klipslerden, perçinlerden bak. Bak. Bunları ne yapacağız? Güzelce onaracağız. Müşterimize aracı teslim edeceğiz.